Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Hulusi Akar'ın ilk defa televizyonlara çıkıp on beş Temmuz'u anlatmasından bahsedeceğim. Ne mutlu bize mi diyeyim yoksa ne acı bize mi diyeyim Hulusi Akar gibi bir genelkurmay başkanımız olmuş ya da ne acı bize ki Hulusi Akar gibi bir genel baş, e, kurmay başkanımız olmuş. Hangisini söyleyeceğimi anlattıklarımdan sonra ya da izlediyseniz siz karar vermişsinizdir büyük bir olasılıkla ama gerçekten bir felaket var karşımızda. Şimdi bir bölümü size izleteceğim önce.
E, bir anlamda bu e, hain darbe girişimin akateme, akamete uğramasının temel sebebi oldu.
Şimdi gelelim o güne. on beş Temmuz günü sizin de hayatınızda e, unutulmaz bir gün. Biraz öne çekeceğim. O sabah ya da o güne güne nasıl başladığınızı hatırlıyor musunuz?
Bir hatırlıyorum, e, kayıtlardan dolayı birçok kez sorulduğu için kayıtlardan dolayı bakarak şey yaptık. Arkadaşlarımın da hatırlatmasıyla. Biz e, biraz önce bahsettiğim gibi Yüksek Askeri Şura çalışması yapıyoruz. Bu noktada efendim komutan arkadaşlarımızla birebir e, konuşmak suretiyle ne yapmamız gerektiği konusunda karşılıklı efendim değerlendirmeler yaptık, yapıyorduk. O gün de yine bu çalışmalar devam etti. Bu çalışmalar devam ederken e, bir haber aldık. Bize bir haber geldi. O günkü efendim ikinci başkanımız, bugünkü Genelkurmay Başkanımız Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan e, e, bir bilgi geldiğini,
Saat dörtten önce gibi, öğleden sonra.
dörtten epeyce önce, yani dörtten önce evet, tam o saatlerin hepsi kayıtlı ama ben şu an hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı hı. Önemli değil saatler, çok yıllar geçti üstünden.
Ha, evet, e, komutanım dedi, bir de MİT'te dedi biri gelmiş, e, efendim bir gece işte bir helikopterle bir operasyon yapılacağını, MİT Başkanı'nın alınacağını, MİT Müsteşarı'nın o zaman ismi MİT Müsteşarı alınacağını şeklinde bir bilgi verdiler. Ee, bir telefon, daha sonra da Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarımızın yardımcısı geldi. Biz hemen toplantıyı kestik. Bu konuşmanın sonunda Hakan Bey'i aradık. Hakan Bey geldi. Hakan Bey, ikinci başkanımız, efendim, e, o sırada bu Yüksek Askeri çalışmasıyla beraber konuştuğumuz efendim Kara Kuvvetleri Komutanımız. Şu an hatırlayabildim onlar.
Salih Zeki
Evet, bu kadarı e, yetiyor esasında. Şu an hatırlamıyorum. Darbe günü, darbe dönemi on beş Temmuz'daki Kara Kuvvetleri Komutanı'nın adını hatırlamıyorum. Kübra Par anımsatıyor. Bu herhalde bakanlık elden gittikten sonra olmadı. Bu, bunamış mı, Alzheimer mı? Ee, gerçekten bilmiyorum ama e, zaten ilk başta konuşurken e, arkadaşların da hatırlatmasıyla Bir takım şeylere. Yani kaçırılan, kelepçelenen, bilekleri uf olan, boğazı uf olan bir Genelkurmay Başkanı arkadaşlarının da hatırlatmasıyla bir takım şeyleri hatırlıyor. Ve en önemli komutanın adını, Salih Zeki Çolak'ın adını hatırlamıyor. Bu gerçekten e, bir felaket, yani felaket üstü bir şey. Erdoğan bunu bilerek mi e, Milli Savunma Bakanı yaptı? Gerçekten bilmiyorum. Niye ifadeye gitmediğini anlıyorum şu anda. Yani ben biraz bunadım. E, söyleyeceklerim e, ciddiye alınmayabilir. Mahkeme bunadığımı tespit edebilir. Halk da bunu öğrenirse ben ne yaparım korkusu mu bilemiyorum. Çünkü sadece bu değil. Kübra Par'ın e, izlerseniz e, sevinirim. Yani bu zamanınızı boşa harcamış olmazsınız. Ne yaptınız sorularına verdiği yanıtlar bolca küfür ettiğini. Yani işte beni tam götürüyorlar, oraya başlarım lan, yani yedi sülalenin lört lan, yani söyledim lan, yani kızdım ulan, ben Genelkurmay Başkanıyım, evet, senin şimdi başlarım şarap çanağına falan filan. Yani ne yaptığınızın karşılığı küfrettim. Yani şimdi onları söyleyemem diyor, açıklayamam diyor burada. Çok enteresan. Ettiği küfürleri anımsıyor ama Kara Kuvvetleri Komutanı'nın adını anımsamıyor. Mesela saat kaçta geldiğini, Hakan Fidan'a e, yapılacak e, kaçırılma haberinin kaçta geldiğini tam saat söylemesi de dörtten çok önce diyor. Dörtten çok önce diyor. Burası da önemli çünkü o Hulusi Akar'a Hakan Fidan'dan haber geldiğinde Hulusi Akar da Erdoğan'ı aramıyor. Hakan Fidan'ı çağırıyor. Yani müthiş bir şey. Tabii o sırada Hakan Fidan e, oraya gittikten sonra arada Hulusi Akar'ı götürüyorlar, işte şunu götürüyorlar, bunu götürüyorlar ama akşam Hakan Fidan MİT'e döndüğünde tesadüf oldu ki Suriyeli bir terör lideriyle beraber yemek yiyor. Masada Diyanet İşleri Başkanı da var. Diyanet İşleri Başkanı'nın o sırada eşinden telefon geliyor. Saat yirmi bir falan bu olduğunda. yirmi bir, yirmi birden belki biraz daha ilerisi. Hatırlamıyorum. Efendim diyor, eşim telefon açtı, darbe oluyormuş diyor. Aa öyle mi? Benim haberim yok diyor. Şey, Hakan Fidan. Peki ikide ne konuştun Hulusi Akar'la ya da Yaşar Güler'le, Genelkurmay ikinci Başkanı'yla? Kara Kuvvetleri Komutanı'nın adını unuttuk, o yok. O devreye sokulmuyor. Esasında Abidin Ünal Deniz Kuvvetleri Komutanı da hiç kimseyle irtibata geçilmiyor. Sadece Abidin Ünal o sırada düğünde, yani rahatsız etmeyin, dü düğünde. Abidin Ünal da benim biraz iler, ilerimde. Ben de o sırada Kadıköy'de meyhanedeyim, arkadaşın evinde kalacağız. Karşıya geçemiyorum motosikletimle.
Moda'da arkadaşımın evinde, gazeteci bir arkadaşımın evinde, evinde kalacağım. Üç kişi gideceğimiz için eve ben motora bir kişiden fazla alamıyorum. Ben dedim gideyim sizi pastanede bekleyeyim, dondurmacıda. Orada beklerken yalın ayak bir kadın, bayağı çok şık kıyafetli bir kadın. Meğerse Moda düğündeymiş. Yarbay eşi mi, binbaşı eşi mi bilmiyorum. Arabaların anahtarlarına el koymuşlar, onu şikayet ediyor. Bizi esir aldılar diyor. O sırada kaçmış düğünden. Moda kulübünden. Hava Kuvvetleri Komutanımızı aldılar diyor. Abidin Ünal da orada alınmış. Arabalarına el koymuşlar. Biraz sonra, sonradan e, konuşmalardan anladığım kadarıyla o kadının eşi komutan, o geliyor, şarj aleti soruyor. Şarj aletini nereden alabilirim? Çünkü arabada e, kilitli kaldığı için şarj aleti, şarj aleti soruyor. Ben de kendisine Kadıköy'de benzinci olduğunu söyledim. Orada e, benzincinin dükkanından şarj aleti bulabileceğini söyledim kendisine. Aramızda ne kadar var Moda Kulübü ile Abidin Ünal'la? yüz elli metre falan var. Evet. Ha, bankalarda kuyruklar var. Herkes darbe oluyor diye para çekiyor. Sokağa çıkma yasağı ilan edilir. Evde para lazım. Marketlerin bazıları açılmış. Kuyruklar, alışveriş başlamış. Bizim darbeye tepkimiz böyle. Önce bankadaki para cebimizde olsun. Ayrıca ne bileyim ben yüz rulo tuvalet kağıdımızdan ne bileyim makarnamız, ekmeğimiz, pirincimiz olsun. Başkasına kalmasın, bizde olsun. Ama tabii bu arada Hulusi Akar Kara Kuvvetleri Komutanı'nın ismini unutuyor. Salih Zeki Çolak'ın. Bunu bilerek mi yapıyor? Sanıyorum bilerek yapıyor. Çünkü Salih Zeki Çolak da darbenin içerisinde Hulusi Akar'ın olduğunu biliyor. Herkes susmuş durumda. İfade vermemelerinin nedenleri bu ama bunlar bir gün ortaya çıkacak. Bunlar bir gün ortaya çıkacak. O zaman ne olacak bilemiyorum. Düşünebiliyor musunuz işte yani böyle bir insan küfrederek darbeyi, yani küfrettim onlara diyor devamlı, işte küfürleri çıkartırsanız diye bir konuşması da var. Bütün ifadelerim orada duruyor diyor, konuşmalarım. İlginç değil mi? on beş Temmuz'da ilk defa konuştu e, Hulusi Akar. Kübra Par'ın bir gazetecilik başarısı bu. Kübra Par e, tabii suratını ekşiterek sorular sormak zorunda. on beş Temmuz'u konuşuyorsun. Müthiş bir yayındı. Bu yayını izledikten sonra niye ifade vermediğini anlıyorsunuz. Çünkü Bir zorlamada ötecek Hulusi Akar. Öyle çapraz sorguya falan böyle detaya girmeye hiç gerek yok. Ciddi bir sorguda ötecek. Zaten dört beş kere de belki daha fazla bilmiyorum. Darbeyi Allah'ın izniyle durdurduğumuz için Hulusi Akar'ın burada Salih Zeki Çolak'ın adını unutmasından doğal bir şey olamaz. Evet, o yüzden izlemenizi izle, isterim e, o konuşmayı. Zannediyorsunuz ki on beş Temmuz'dan bilmediğimiz gizli kalmış bir takım şeyleri öğreneceğiz. Hayır, hiçbir şey öğrenmiyoruz. Evet, bu program böyle kısa oldu. Dediğim gibi çok başka amaçlarla açmıştım Yeni Marko Paşa'yı ama e, hedefime ulaşamadım. Bunun çeşitli nedenleri var. Tabii bir, bir nedeni de belli bir e, miktar para yatırmak gerekiyor bu işler için. E, onu yapamadım. Onu yapamayınca da bazı şeyler e, yerine gelmiyor. E, belki ileriki tarihlerde bu kanal daha gelişirse maddi olarak belki oraya yatırım yapabilirim. Yoksa e, bundan sonra bütün yayınlar tekrar eskisi gibi bu kanalda. Yani başkalarıyla yaptığım söyleşilerde, başkaları, başka arkadaşların ara sıra yaptığı, yapacağı söyleşilerde bu kanalda olacak. Evet, bir dahaki programa görüşmek üzere.